Olması gerektiğini öğrenmiştim. Hadi Burcu, artık üfleyebilirsin.
Tamam, üflüyorum.
Great Party! İyi ki doğdun Burcu, iyi ki doğdun Burcu, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Burcu. Happy birthday to you! Burcu, sen doğarken ben Amerika'da okuyordum.
Burcu, sana küçük bir hediye aldım. Aslında sen daha iyilerine layıksın ama neyse. Nice yıllara.
Çok teşekkür ederim. Ah, harika. En sevdiğim parfüm. Çok teşekkür ederim.
Burcu, bu da benim hediyem. Her ne kadar daha da güzel bir hediye olsa, bu da sana uygun değil aslında. Doğum günün kutlu olsun.
Aman Allah'ım. Ne zamandır bu ayakkabılardan istiyordum da babam almamıştı. Çok teşekkür ederim.
Ay.
Eleman, yoksa onu bana almadın mı?
Tabii tabii sana aldım. Küçük bir hediye. Umarım beğenirsin. Kendi ellerimle yaptım. Eyvah.
Müthiş bir şey bu. Harika. Gerçekten kendi ellerinle mi yaptın?
Evet, beğendin mi?
Bayıldım. Takmama yardım eder misin?
E, Tabii.
Dur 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 dur, ben takarım bunu. Ben Amerika'dayken çok takmıştım bunlardan. Karayipler yapıyordu. Fantastik.
Tekrar teşekkür ederim eleman. Sana sarılabilir miyim?
Tabii, hatta ileri bile gidebilirsin.
Oo.
<laughs>
Hepinizin hediyeleri çok güzeldi. Ama bu gece aldığım en güzel hediye elemanınkiydi. Çünkü içinde kendi emeği vardı.
Ben de